Timur Soykan, 16 Mayıs 2022, BirGün. Yelken Kulübü'nde mafya fırtınası. Kadıköy'de Fenerbahçe burnuna geldiğinizde birkaç adımla İstanbul'un koşuşturmacasından kopabilmenize şaşırırsınız. Birden kendinizi huzurlu bir tatil yöresinde bulursunuz. Bir yanda yemyeşil Fenerbahçe Parkı, diğer yanda Kalamış Marina ve karşı yakada Ayasofya ile Topkapı Sarayı manzarası. Fenerbahçe burnundan yelkenliler denize açılıyor. Burası İstanbul Yelken Kulübü. Hikayesi güzeldir. Atatürk 17 Mayıs 1937'de buraya gelmiş ve gençlerin yelken sporu yapacağı bir kulüp kurulması talimatını vermiş. Ancak Atatürk'ün ölümü ve ardından İkinci Dünya Savaşı nedeniyle planlar rafa kalkmış. 1936 Berlin Olimpiyatlarında Türkiye'yi temsil eden ilk Türk olimpik yelkenciler Behzat Baydar, Şeref Birgen, Harun Ulman'la Burhan Kunt 1952 yılında bu hayali gerçekleştirmiş ve İstanbul Yelken Kulübü'nü kurmuşlar. Türkiye'nin yelken sporunda hedeflenen yere gelemediği malum, ancak kamu yararına çalışan dernek statüsündeki İstanbul Yelken Kulübü sosyal tesisleriyle gözde bir mekana dönüştü. Marmara Denizi kıyısında iki lokantası, havuzu, geniş bahçesi, terası, iskelesiyle üyeler ve onların misafirlerini ağırlıyor. Düğün ve toplantı organizasyonları yapılıyor. İşte bu güzide mekanda İstanbul Yelken Kulübü'nde aylarca fırtınalar koptu ama kimse konuşmadı. Ama fırtınanın işaretleri vardı. Turkcell.com'da 21 Kasım 2021 günü yayınlanan haberde şöyle deniyordu. Bir üyelik başvurusunun reddedilmesi üzerine İstanbul Yelken Kulübü'nde yaşanan gelişmelerin ardından 12 yönetim kurulu üyesi Ekim ayının sonlarında istifa etmişti. Haberde üyelik başvurusu reddedilen kişinin kim olduğu yazılmamıştı. Peki olay nasıl yönetim kurulunun istifasına kadar tırmanmıştı? Haberin devamında yeni yönetim kurulunun seçileceği olağanüstü genel kurul toplantısında kürsüye çıkan ve İstanbul Yelken Kulübü'nün 10 yıldır başkanlığını yapan Ahmet Saruhan'ın şu sözleri yer alıyordu. En yakınlarımın ihanetine uğradım, sırtımdan hançerlendim. İhanetle gelenler ihanetle giderler. Seçimde tek aday kulübün genel sekreteri Ahmet Kara'ydı. Onun listesi 263 delegenin 226'sının oylarıyla seçildi. Ancak 13 Şubat 2022'de yapılan olağan genel kurulda Ahmet Kara, sağlık sorunlarını gerekçe göstererek aday olmadı. Bu kez tek aday olan Yavuz Dinar başkan seçildi. Gerçekten Ahmet Kara sağlık sorunları nedeniyle mi 2,5 ay içinde başkanlıktan vazgeçmişti? Fırtınanın işaretleri bunlar. Şimdi Yelken Kulübü'ndeki herkesin bildiği sırrın peşinden gidelim. Sonbaharda sakin ve huzurlu bir mekan olan İstanbul Yelken Kulübü'ne çakarlı araçların olduğu bir konvoy girdi. Makam aracından Alaaddin Çakıcı indi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çabalarıyla çıkan aftan sonra 16 Nisan 2020'de tahliye olmuştu. 1990'lardan beri Kalamış'a ilgisi biliniyordu. Burada çeşitli mekanların gizli sahibi olduğu konuşulurdu. İstanbul Yelken Kulübü'ne girerken etrafını korumalar sarmıştı.
Çakıcı buraya geldiğinde polis korumalarının da olduğu iddia ediliyor. Alaaddin Çakıcı o dönem İstanbul Yelken Kulübü'nün başkanı olan Ahmet Saruhan'ın oğlu Menderes Saruhan'ın misafiriydi. İkisi yakın arkadaştı. O günden sonra Çakıcı kulübün müdavimine dönüştü. Ona özel bir loca ayrılmıştı ve sürekli buradaki masada vakit geçiriyordu. Alaaddin Çakıcı ve silahlı korumaları kulüp üyelerini tedirgin etmişti. Üyelik başvurusu yapan ve ismi anılamayan kişi ise bu noktada ortaya çıkıyor. Alaaddin Çakıcı'nın oğlu Ali Çakıcı. Ali Çakıcı'nın üyelik başvurusu İstanbul Yelken Kulübü'nün yönetim kurulunda gerilime neden oldu. Başkan Ahmet Saruhan ve oğlu Menderes Saruhan, Ali Çakıcı'nın üyelik başvurusunun kabul edilmesini istiyordu. Yönetim kurulunun diğer üyeleri ise karşı çıktı ve üyelik başvurusu reddedildi. Kısa süre sonra bir yönetim kurulu üyesi trafik tartışması olarak görünen olayda darp edildi. Bu üye kendisine saldıran kişilerin çok göze batıyorsun diyerek tehdit ettiğini söyledi. Gözler Menderes Saruhan'a çevrilmişti. Menderes Saruhan kesinlikle bu olayla ilgisi olmadığını, bir trafik kavgasının yönetimin değiştirilmesi için kullanıldığını savundu. Ancak Alaaddin Çakıcı'nın kulübe çökmek istediği konuşuluyordu. Yönetim kurulunun 3'ü kadın 12 üyesi istifa ederek kulübü olağanüstü genel kurula yani seçime götürdü. Ahmet Saruhan bu olaylar nedeniyle olağanüstü genel kurulda yakınındaki isimleri ihanetle suçlamıştı. İddiaya göre Alaaddin Çakıcı da kulübe çökmek gibi bir amacının olmadığını, zaten burasının bir dernek olduğunu ifade ediyordu. Hatta çökecek olsam burayı ihaleye çıkartır alırım dediği öne sürülüyor. Gelelim yeni başkan Ahmet Kara'nın yönetimden çekilmesinin gizemine. İddiaya göre kulüpte kendisine ayrılan bölümde oturan Alaaddin Çakıcı, başkan seçilen Ahmet Kara'yı ayağına çağırdı. Benim buraya çökmek gibi bir amacım yok ama senin başkan olmana izin vermeyeceğim dedi. Ahmet Kara bu tehdit nedeniyle Şubat 2022'deki olağan genel kurulda aday olmadı. Onun yerine Yavuz Dinar'ın seçilmesinde Alaaddin Çakıcı'nın bir etkisi olmadığı ifade ediliyor. Zaten Yavuz Dinar 306 delegeden 301'inin oyunu almıştı. Alaaddin Çakıcı 2022 yılbaşından sonra Bodrum'a geri döndü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de sık sık gitmeye başladı. İstanbul Yelken Kulübü'nde şimdilik rüzgarlar duruldu. Ali Çakıcı'nın üyelik talebinin reddedilmesine karşı yargı yoluna başvurduğu iddiası da var. İstanbul'un merkezi ve en değerli tesislerinden birinde yaşanan bu olay kadar aylarca bir sır olarak kalması dikkat çekti. Bu sır, Türkiye'nin içinde bulunduğu karanlığın yanı sıra korku iklimini de ortaya koyuyor. İstanbul Yelken Kulübü'nün yanındaki Kalamış Yelken Kulübü de geçmişte iki kez mafya gruplarının hedefi olmuş, karanlık isimlerin yönetiminde çöküşe sürüklenmişti. Bugün eski günlerinden eser yok. Bakımsız ve birkaç barakadan ibaret. Acaba İstanbul Yelken Kulübü'nün sonu da komşu kulüp gibi mi olacak? Timur Soykan.